Sanatçıyım, heykel yapıyorum, resim çiziyorum ve değişik malzemelerle çiziyorum. Yani sanatımı farklı icra ediyorum. Sanat benim gözümde üretebilmek demektir. Yani bir mücadele alanıdır. Üretimin bir mücadele alanıdır. Yani senin kimliğin, tarihin, coğrafyan, bunları yansıtabilmen, senin kendi düşüncelerini özgürce görsel kılarak ifade etme özgürlüğündür. Benim sanatı seçme nedenim şu ki ben çok sanat seviyorum, aşırı seviyorum çocukluğumdan bu yana. Hani her zaman bahsediyorum, aşırı resim çizmeyi falan seviyordum. Ve ben daha çok artık yavaş yavaş üretim odaklı olmasını istedim. Yani ne kadar üretirsen o kadar özgürsün, o kadar sorumluluk sahibisin, o kadar gelişirsin. Teknik anlamda bazen eğitimler aldım, kendim araştırdım şöyle böyle. Yani resmi okullara gitmedim, üniversiteler falan gitmedim. Kendim kendim geliştirdim araştırarak. El yeteneğimi geliştirdim. Yani her insana baktığımda, yaşamsal olarak olsun, doğaya baktığımda benim gözüme sanatsal geliyor yani. Kendi mücadeleme bakıyorum. Kadın bir kadın olarak kimlik mücadeleme verdiğim zaman o kadar güzel bir coğrafyada yaşadığımız halde birçok şeyin cefasını çekiyoruz. Bu kadar güzelliklerle dolu olan bir coğrafya, bu kadar yaşanmışlıklarla olan coğrafya, çok da güzel bir kültüre sahibiz Kürt olarak. Ama maalesef biz bunları coğrafyamızın sadece cefasını çekiyoruz, yani sefasını çekmiyoruz. Bundan dolayı ben hem güzelliğiyle hem cefasıyla ben bir sanatçı olarak üretim odaklı ben kendi onları artık resmederek yani hem eleştirisel hem göz önüne koyarak, hatırlatarak bunları nakşediyorum ve sergiler açıyorum. Mesela birçok yerde, mesela Türkiye'nin birçok yerinde, Kurdistan'ın birçok bölgesinde mesela sergiler açtım. Hala devam ediyorum. 22 Eylül'de benim Silvan'da da, Farkın'da da benim sergim var. Orada mesela bir sürü projelerim var. Gitgide benim hedeflerim, amacım büyüyor. Daha çok mücadele alanımı geliştiriyorum, daha çok büyütüyorum hedefimi. Örnek artık heykel, büyük heykeller yapmaya başladım. O da yine üretim odaklı. Yani böyle çok masraf yapmadan, kendi doğandan, kendi olanaklarınla heykellerimi yapıyorum. Hem benim Memleketime hem benim ülkeme daha faydalı oluyor yani en azından. Daha öncesinden ben 15 yıllık bir belediye çalışanıydım yani. İşçi o kadar emek vermeme rağmen, kültür alanında bir sürü çalışma yapmama rağmen ve en son sanat sokağını yaptım. Yani birçok kendi kültürümüzü, edebiyatçılarımızı, değerli insanlarımızı tarihi araştırdım ve en eskilerini ortaya çıkardım. Yani o resimlerle, o görsellerle insanların kendi kültürü, tarihini öğrenmiş oluyor. Kendi kültürünü öğrenmiş oluyordu. Batman'a kayyum atandıktan sonra benim işime son verildi, yönetimin işine son verildi, belediye yönetimin işine son verildi. Çünkü biz niye? Çünkü belediye yönetimi kayyum gelmeden önce çok daha güzel projeleri vardı. Sanatsal alanda olsun çok güzel çalışıyordu. Kadın eli değiyordu ya. Çok güzelleşecekti o. Kendi kültürüyle kendini yaşatacaktı, kendi görselini güzel yapacaktı. İyi bir hizmet veriyordu aslında ama bunu hazmedemedi. Hani Batman'daki kayyum ve geldi, işgal etti. Yani sadece aslında belediyeyi işgal etmedi. Yani bizim kültürümüzü de işgal etti, dilimizi de işgal etti, bütün çalışmalarımızı da bertaraf etti. Hepsini yıktı, talan etti. Ve bu durum ciddi anlamda bizi sarstı. Sadece belediyelerimizi işgal etmiyor bu kayyum. Her anlamda işgale uğruyoruz yani her anlamda mağdur oluyoruz. Birçok şeye maruz kalıyoruz maddi olarak, manevi olarak. Ama yine de ben Ruken olarak, bir kadın, Kürt kadını olarak asla yılmadım yani. Yine mücadeleme devam ettim. Dedim yine de şey yapabilirim yani kendim kendi olanaklarımla, enerjimle tekrar bir şeyler yapabilirim. Ve ben şu an Diyarbakır'dayım. Diyarbakır'daki şehrimize yani sonuçta Batman'dan çok farkı yok benim için. Benim memleketimdir orası. Orada artık bir şeyler yapma çabasına girdim. Yani biz kendimiz üretebiliriz sanatsal olarak da olsa biz dışarıya dünyalar kadar para vermek zorunda değiliz. Biz kendimiz üretebiliriz yani kendi olanaklarımızla. Kadın mücadelesi benim en hassas noktamdır. Yani şu an sonuç itibariyle ben bir kadın ve ben bu yaşamda ben zorluk yaşıyorum. Birçok tarihim yok ediliyor. Ben birçok şeye maruz kalıyorum. Büyük emekler verdiğim halde emeklerim görülmüyor, yok sayılıyor. Ben bir adım attığım zaman dalga geçiliyor, bana güven yani güvenilmiyor. Benim bir erkeğin olduğu yerde kadının sözü geçmiyor.
Daha çok kadının sözü geçiyor. Ben bu anlamda ben yaşama baktığım zaman bir kadın olarak ve kadın arkadaşlarıma baktığım zaman kardeşlerimden, kız kardeşimden tut anneme kadar baktığım zaman tabii ki ben bu durumu görüyorum çocukluğumdan bu yana. Kadın alanı benim en ciddi hassas noktamdır yani. Ve ben bu yönlü sanatımı da daha çok kadın üzerinden, kadın mücadelesi, kadın katliamları, kadın tarihi bir bütünen savaş politikasını, kadının savaşta ne kadar başarılı olduğunu, aynı zamanda nelere maruz kaldığını anlatıyorum yani. Hem eleştirisel hem övgüsel birçok şey. Benim tablolarım genelde kadın temalıdır yani. Genel anlamda kadın temalı ve genel anlamda her neyse ben araştırma yaptığım zaman da hep düşüncem kadın üzerine gidiyor. Hep karşıma kadın resimleri çıkıyor. <laughs> Kadın resimleri çıkıyor. Yani ben yapacak bir şey yok. Enerjidir o herhalde. Hep ben kadın odaklı çalışıyorum. Yani kadın odaklı üretiyorum. Ne yapabilirim? Yani kadını nasıl bir şekilde koyabilirim? Nasıl bir şey yapabilirim? Gösterebilirim. Yani onun o muazzam mücadelesiyle, güzelliğiyle, emeğiyle nasıl onu bir bütünen böyle şey yapabilirim? Yani bir kadını dünyaya tanıtabilirim. Hele Kürt kadınını nasıl dünyaya tanıtabilirim şeyine giriyorum. Yani düşüncesine ve mücadelesine giriyorum. Evet, kesinlikle benim sanatım daha çok bana özgüdür yani, beni anlatıyor. Benim tablolarım, benim mücadele alanım, benim her şeyim. Her şeyim. Aynı zamanda aslında çocuklarım, sanat büyük bir mücadele alanında büyük bir adım demektir. Yani sen başladığın zaman arkası öyle bir güzel geliyor ki. Çok güzel geliyor ve sen orada kendi farkındalığını görüyorsun. Yani bir kadın olarak kendi farkındalığını görüyorsun. Birçok kendinden fark edemediğin şeyleri fark ediyorsun. Ben onun için öneriyorum yani. Gerçekten sanata atılsınlar yani. Yapsınlar yani, bir şeyler yapsınlar. İnsanlar bir şeyler yaptığı zaman, bir kadın bir emek verdiği zaman, bir şeyler ürettiği zaman gerçekten kendini insan olarak görüyor, bir canlı olarak görüyor artık. Bırakalım şahısları. Ben enerji olarak yaşamı seviyorum, insanları seviyorum ya. Ben ne olursa olsun ben bir şeyler yapmak istiyorum. İnsan olabilmek bence iyilik yapmak, bir şeyleri üretebilmektir yani. Ve gerçekten güzel bir hizmet alanıdır. Gerçekten geliştiricidir ve gerçekten o alanı geliştirebilecek şeye sahiptir yani, özelliğe sahiptir sanat.